Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Neslihan Tekeli. Ebeyim. Sizinle bu videoda özellikle gebeliğin son aylarına doğru anne adaylarımız vücut ağırlık merkezlerinin değişmesi ve postür değişikliklerinden dolayı meydana gelen bel, boyun, sırt ağrıları, bacak ağrılarının oluşmaması için neler yapabiliriz onlara bakalım. Şimdi sırasıyla önce anne, anne adaylarımızın yürüyüş pozisyonu, sonra oturma pozisyonu, sonra da yatma ve kalkma pozisyonları ve gece uyuma ve sabah ayağa kalkma pozisyonuna bakalım. Sevgili anne adayları, sizi daha iyi anlayabilmek ve empati yapabilmek adına kendimle karnımı yastıkla bağladım. Şimdi sizlere ilk, ilk etapta gebelik esnası anne adaylarımızın yürüyüş pozisyonlarına bakalım. Çenemiz içeri doğru girecek. Bu boyun postürümüzü korumak açısından ve başımız sağa sola kesinlikle yatırmıyoruz. Başımız düz duracak. Midemizi mümkün olduğu kadar içeri çekmeye çalışacağız. Ve karnımızı şuradaki pelvis kaslarıyla destekleyeceğiz. Belimiz mümkün olduğu kadar düz. Bacaklarımız düz bir şekilde olacak fakat dizlerimizi kilitlemiyoruz. Ellerimiz rahat olacak. Yani elimizi belimize falan koymak yok. Başınızı, boynunuzu mümkün olduğu kadar tavana doğru uzatmaya çalışın. Göğsümüz dik olacak. Midemizi içeri doğru çekiyoruz ki düz, düzgün durabilelim diye. Omuzumuz geriye doğru, göğüs daha önde olacak şekilde. Ayrıyeten ağırlığımızı her iki ayağımızın üzerine dengeli basacak şekilde ayarlıyoruz. Önce parmak uçlarımıza bakıp arkadan topuğumuza basarak yürümeye başlıyoruz. Ve mümkünse düz ayakkabılar giymeye çalışın. Çünkü topuklu ayakkabılar bizim bir postürümüzü korumamıza engel olacaktır. Evet sevgili anne adayları, şimdi de oturma pozisyonuna bakalım. Oturma pozisyonunda öyle hemen kendimizi geri atmak yok. Ağırlık var karnımızda ve ani hareketler yapmak yok. Öncelikle iki ayağımızın üzerine yine ağırlığımızı destek olarak veriyoruz. Sonra sandalyenin ucuna ilişiyoruz ve ellerimizden ve ayaklarımızdan destek alarak kendimizi geriye doğru çekiyoruz. Sonrasında sırtımız düz pozisyonda oturuyoruz. Bel boşluğumuza dikkat ediyoruz ve kalçamız sandalyenin arkasına değecek şekilde dik oturuyoruz. Belinize bir rulo koymanızı öneriyorum ve bu şekilde oturmanızı öneriyoruz. Fakat belime rulo koyamıyorum, o gün işteyim diyorsanız eğer şu şekilde de yapabiliriz. Yine sırtınız düz olacak.
Omuzlarınız, kulaklarınız da aynı hizada oturacaksınız. O önemli çünkü. Ayaklarınızın altını küçük bir tabureyle destekleyin ve kollarınızı da yine aynı şekilde destekleyerek oturun lütfen. Ve uzun süre aynı pozisyonda oturmamaya çalışın. Dönecekseniz eğer tüm vücudunuzla birlikte dönün. Yani kesinlikle sadece belinizi ve başınızı döndürmeyin. Ve bu şekilde otururken kesinlikle ani bel hare-, belinizi zorlayacak ani hareketlerden kaçının. Ve otuz dakika aralıklarla pozisyon değiştirin ve aynı pozisyonda kalmayın. Ayaklarınızı uzattığınızda ayaklarınız kesinlikle çapraz olmayacak. Düz uzatın. İş masasının etrafında kendinize dinlenme alanı oluşturun. Bacaklarınızla birlikte kollarınızla dinlendirin. Kalkmak için de yine aynı şekilde öncelikle ellerinizden destek alıp sandalyenin ucuna doğru kayıyorsunuz. Ayaklarınızı size doksan derece oluyor. Ayaklarınız karşıya bakıyor. Bedeniniz karşıya bakıyor. Ve aynı şekilde ayaklarınızdan otur, aynı oturduğunuz şekilde ayaklarınızdan ve ellerinizden destek alarak sandalyenin ucundan doğru kalkıyorsunuz. Evet sevgili anne adayları. Şimdi de gece yatağa nasıl yatacağız? Gece uyurken nasıl uyuyabiliriz? Sabah yataktan nasıl kalkacağız? Onlara bakalım birlikte. Şimdi yine aynı şekilde ağırlığımızı eşit olarak ayaklarımıza dağıtıyoruz. Yatağımızın ucuna oturuyoruz. Sonrasında elimizden ve ayaklarımızdan destek alarak kendimizi geriye doğru çekiyoruz. Sonrasında kolumuzu yastığımızın altına koyuyoruz. Yatıyoruz ve ayaklarımızı yatağımıza doğru çekerekten yatıyoruz. Sonra uyuyoruz. Sonrasında gece dönmek istiyoruz. Nasıl döneceğiz? Ayaklarımızı tekrar karnımıza doğru çekiyoruz. Sonra ayaklarımızdan ve kolumuzdan destek alıyoruz. Dönüyoruz. Bu şekilde bu tarafa dönüyoruz. Sonra yine aynı şekilde sırtımız, omuzlarımızdan ve ayaklarımızdan destek alarak diğer tarafa dönüyoruz. Ve sol yana yatmış oluyoruz. Hamileliğin ilerleyen dönemlerinde gebelik yükünün de ağır olmasından dolayı rahat pozisyonda yatamıyorsanız sırtınızı bir yastıkla destekliyorsunuz. Bu şekilde destekleyerek uyuyabilirsiniz. Peki ayaklarım rahatsız ediyor beni derseniz ne yapabilirsiniz? Ayak aranıza da bacak aranıza da bir yastık koyarak böyle bu şekilde rahat bir pozisyonda uyuyabilirsiniz. Yine aynı şekilde aynı pozisyonu sol yana dönerek de sağ yana dönerek de yapabilirsiniz. Kalkmak istediğimizde yine aynı şekilde ayaklarımızı aşağıya doğru sarkıtıyoruz Kollarımızdan destek alıyoruz. Sonra ayaklarımızı eşit pozisyonda açıyoruz. Ve kendimizi ileri doğru yatağın ucuna getiriyoruz. Ayağımız karşıya bakıyor. İki elimizden ve ayaklarımızdan destek alarak yatağın ucundan doğru ayağa kalkıyoruz. Evet, videolarımızı tamamladık. Sormak istediğiniz farklı sorular varsa videonun altına yazabilirsiniz. Tabii bu hareketleri uygulamak her anne için mümkün olmayabilir. Aynısı olmasa da benzeri şeklinde size rahat olacak şekilde uygulamaya çalışın. Sağlıkla kalın.